Almanya Dışişleri Bakanı, tutuklu iş insanı Osman Kavala ve eski HDP eş Genel Başkanı Selahattin Demirtaş ile birlikte hukuksuzca tutuklananların serbest bırakılmasını istedi. Merkezi Fransa'nın Strasbourg kentinde bulunan Avrupa Konseyi Parlamenter Meclisi'ne hitap eden bakan, tüm üye devletler Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'ne saygı göstermeli. Buna dayalı olarak da Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kararlarını uygulamalıdır. Türk makamlarının AİHM'in tutukluluğunun siyasi amaçlı olduğunu düşündüğünü, Osman Kavala'nın serbest bırakılması yönündeki taleplerini yıllardır görmezden gelmesi beni derinden endişelendiriyor. Ve evet, nihayet bir ziyaretin gerçekleşmiş olması iyi ama bu alkışlanacak bir şey değil. Zira Osman Kavala cezaevinde olmamalıydı ifadelerini kullandı. Konuşmasının devamında Demirtaş ve diğer tutukluların da serbest bırakılması çağrısını yineleyen Alman bakan sözlerini şöyle sürdürdü. Türk yetkililere Osman Kavala'yı serbest bırakmaları ve ayrıca Selahattin Demirtaş ve mahkemenin hukuksuz bir şekilde tutuklu olduğuna karar verdiği diğer kişileri de serbest bırakmaları çağrımızı yineliyorum. Türkiye Avrupa Konseyi'nin 46 üyesinden biri ve teşkilatın kurucu üyeleri arasında yer alıyor. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin Büyük Dairesi Avrupa Konseyi Bakanlar Konseyi'nin Türkiye aleyhine başlattığı ihlal süreciyle ilgili kararını 11 Temmuz'da vermişti. AİHM, Türkiye'nin Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'nin 46. maddesinin 1. fıkrası uyarınca sorumluluklarını yerine getirmediğine hükmetmişti. Karar 1'e karşı 16 oyla alınmış, Türk yargıç karşı oy kullanmıştı.